Bugün sizlerle beraber kafotopu iki oynayacağız. Kaydediliyor değil mi? Evet, kaydediliyor. Şu an kaç dakika göremiyorum, o yüzden oyunu başlatmak için. Ya dur ya, sen de oyun. Evet arkadaşlar, kafotopu iki oynayacağız. Ama siktir et arkadaşlar ya. Her güce de ihtiyacım yok. Türk'ün gücünü göstereceğim de. Zaten karşımdaki oyuncular da Türk ya. Bu oyun Türk yapımı. Bir yabancı oyuncu çıksın ya sansın. Buraya da Türk bayrağı koymuşlar. Ben o da Türk çıkacak. Bir yabancı bile oynamıyor. Yabancı çıksa Türk'ün gücünü göster.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
O zaman oyunu.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Şansını kafayla denedi. İlk gol geldi. İyi vurursa gol olur. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Direkleri bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Ben bunu...
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Oyun çok pis kasıyor lan. Oyun oynayabiliyor mu?
Yukarıdan gol peşinde. Kafasıyla vurdu.
Oyun yapmayınca daha az kasıyor.
Kafayla şut çıkardı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Allah'ım gol! Yön şaştı. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Direkt. Güzel bir kafa vuruşu. Bu golden sonra tribünler fark açıldı. Ama süper güçler hak gol! Maçı
Ay dur ya.
top direği yaladı.
Bu, bu maç bir bitsin arkadaşlar. Telefon çok pis kasıyor lan.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
O yüzden oynayamıyorum.
Topu kendi direğine çarptırıyor.
Ya top içimden geçti.
Kapanmayacak bir fa- Önce direk, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Maçta son düzlüğe girildi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Bunu da kurtardı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Oyuncu amansızca saldırıyor. Son on saniye. Havadan vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Gözler artık hakemde. Şansını üst taraftan mükemmel bir son.
Ya ama.
Arka arkaya maç sona erdi.
Ya ben kasmaya rağmen. Olsun olsun ben de çok
doksan saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
yani dur ben bir temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Oyunumuzu açıyoruz. Açıyorum. Bir dakika falan yakalarsam S S alacağım. Onda kapak fotoğrafı yaparım artık.
Nasıl oyunun görüntüsünden bir tane daha.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Düdük çaldı ve maç başladı.
Çok iyi lan. Lan bak böyle internet kesme bakını.
Maç golle başladı. T V ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Bunu da kurtardı. Sürekli doksanı görüyor. Risk almıyor ve rakip... Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
İnterneti.
Maç tekrar başladı.
Senin internetine sokayım ya.
Top ağlarla buluştu. Havadan vurdu.
Yavaş yavaş kasmaya başladı. Ben bunun videosunu çekmem artık.
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Mükemmel bir gol. Alttan gol amaçlıyor. Topu havada tuttu. Direğe çarptı. Oradan golü var. Maç şimdi üç iki.
Kaçıncı mı?
Yukarıdan gol peşinde.
Oyuncunun adı açmış mı?
Maçı yarıladık.
Benim ben de merak ettim.
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
Her mi lan seni?
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Çok fazla savunmada kalıyor. Kalesini mükemmel savuruyor. Havadan vuruş.
Oğlum milyona değdi ama.
Kafayla şut çıkardı. Önce rakibini durdurup son durum üç üç.
Hmm.
Bu beraberliği ne bozacak? Golü üstten arıyor. Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol.
Bak oğlamadan da baktan yedim.
Maç bitmek üzere. İşte gol. İşte gol. Ve maç bitti.
Yendim. Lan kasması rağmen yedim arkadaşlar.
Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Kazandım ulan. Kazandım ulan. Neyse iyi bir anı da fotoğrafını bulamadım. Yani nasıl sessiz oluyor ki? Kazandık. Dur. Da. Aşağıda değil. Bu ama bir uygulamasına gireyim. Eğer video çok uzadıysa zaten. Gir.
Daha altı dakikaymış. Hı. O zaman bu yanımızda dursun. Tamam. Yeniden geliyoruz. Dur. Hatta ben bu drop'u yapayım. Şöyle. Bir kameraya koyayım. <laughs> Kamera. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ama la la. Evet, küçük. Bu ilerliyor muymuş lan? Ben durdurdum sandım videoyu. Dur ben bir dur. Geldik arkadaşlar, daha yedi dakika. Çok kastı sinirim bozdu. Ben de o yüzden ne yapabilirim? Süper güçler güçler artık. Böyle tutuyor. Tamam Allah'ım hadi neyse. Devam mı ediyor? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hayır. Bu video kendi kendine devam ediyor. Ben çok kötü oldum ya. Hı.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. İlk gol çok hızlı geldi.
Ne oluyor lan?
Sürekli doksanı görüyor. Direkt geçit vermiyor.
Ne demek?
Topu sürüyor. Havadan vuruş. Durum bir bir. Oradan golü var.
Ne? Sen niye böyle yapıyorsun?
O kadar kolay değil dedi. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Lan bu karakter sana
Bomba. Bir kafa ve gol. İyi vurursa gol olur.
güzel güç kullandı.
Vücudunu siper ediyor adeta. Havadan vurdu. Direkten döndü. Çok ofansif. Bu olmadı. Topu çekişme had safhada. Havadan vurdu. Güçlü rakibine boyun eğdi ve maçtan kaçtı.
Oğlum kaçtı lan. Şarkı. Bunlar tamam.
Siktir ulan adama. Ay. Sizin gelmişinizi geçmişinizi sikerim lan. Nasıl yaptık? Çok güzel oldu ulan. Ey Türk'üm diyene. Para kazandık. Oh be. Bok gibi bu. Niye kasıyor lan bu oyun? Ya, bana video gelmişti sikimler. Ben yollamadım. Ben hiçbir takımda değilim, adamın ana kanalında grubu var. Ben para biriktireceğim. Grup açmaya çalışıyorum ben. Grup açayım on dakika olmuş bak. Daha az almadım.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Son oyun arkadaşlar.
Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarı. Vurdu ve gol! İyi vurursa gol olur. Maç şimdi iki sıfır.
Bu adam
Ayağının içiyle vurdu.
az adamın da bir suçu yok.
Kafa vuruşu geldi.
Oyun kasıyor oyun. Ben de kanka geldim bir kere aldım da.
Topu havada tuttu.
Videoda da şimdi.
İyi vurdu. Savunmaya çekildi. Kafayla attı. Gol! Bam bam bam! Ateşte şut zamanı.
Ben ona çıkacağım nasıl açtım ya?
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Orospu çocuğu.
Harika kurtardı. Direkt.
Orospu.
Yukarıdan gol peşinde. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Ben, ben onun için kaç elmas harcadım biliyor musun?
Güzel şut.
Bari bir gol ye ya.
Adeta gole kalesini kapattı.
Lan sen niye?
Mükemmel savunma. Kafa vuruşuyla gol ya. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz.
Korkmayacağım.
Maçı yarıladık.
Evet, bir kalkıyor.
Mükemmel bir gol. Mağlup oyuncu erken pes etti.
Şaka ya. Evet arkadaşlar korktuk kaçtık. Ne yapayım ya? Herifler çok üstündeydi. Bana ne kariyer? Pek kariyer umurumda bile değil. Karakter yoruldu. Ben zaten bugün indirdim de. Sileceğim herhalde geri. İkinci bölümünü istiyorsanız bu videoya gelmesi gereken like iki. Bir like atın ulan. Neyse. Hoşçakalın. Aa. Bu. Ne? Abone olun ne olur Allah rızası için. Tamam aldım. Bunu kapak fotoğrafı olarak kullanıyorum. Hoşçakalın, bay bay. Kapatıyorum.